Evet sayın seyirciler. DOĞANLARCITY Başaran Juniors maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hakan gönderdi Korhan'a. Korhan'dan güzel bir vücut çalımı. Korhan ilerliyor süratli bir şekilde. Korhan kaybetmedi topu. Korhan vurdu dar açıdan. Kaleci Cüneyt. Korner kullanıldı şimdi. Defans uzaklaştırmak istiyor. Şimdi Muharrem. Metin aldı topu. Metin topu çıkarmak istiyor. Riskli hareketler. Şimdi Doğanlar'da top. Bir şut ve gol! Ani bir gol geldi. DOĞANLARCITY 1-0 önde. Evet, Recep'in golüyle 1-0 öne geçti. Mükemmel bir vuruş geldi. Az farklı dışarıda. Feyyaz. Korhan uzun gönderdi Furkan'a doğru. Tekrardan Furkan. Geriye döndü şimdi Muharrem. Muharrem vuracak. Şimdi vurdu. Kolay bir top kaleci için. Hemen başlattı kaleci. Dışarıda. Recep. Recep döndü Feyyaz'a. Feyyaz çok güzel geçti. Feyyaz ilerliyor süratli bir şekilde, kaybetmedi topu. Bir çalım daha. Zora soktu pozisyonu. Defansın müdahalesi var. Şimdi Furkan. Recep. Güzel bir pas Korhan. Korhan vurdu dışarıda. Feyyaz saklıyor topu. Geriye döndü Muharrem. Muharrem kaldırdı Recep'e. Recep'ten bir göğüs kontrolü. O da geriye döndü Korhan'a. Kontrollü bir şekilde top çeviriyor DOĞANLARCITY. Korhan. Geriye kadar döndü Muharrem. Muharrem saklıyor topu. Kaybetmedi. Tekrardan Muharrem. Muharrem koşuyor. Verdi pasını. Hamdi boş. Hamdi vurdu. Dışarıda. Furkan kaptı topu. Muharrem. Feyyaz. Muharrem. Şimdi gönderdi Recep'e doğru. Gelmedi. Defans kesti. Kaldırdılar topu. Korhan direkt uzaklaştırdı. Şimdi Hamdi'nin önüne kaldı top. Hamdi bıraktı Recep'e. Recep'ten Hamdi'ye. İyi kapandı bu Başaran Junior. Şimdi Feyyaz.
Feyyaz geriye döndü Furkan. Güzel top çeviriyor DOĞANLARCITY. Şimdi topu kaptı Başaran Juniors. Gol pozisyonu olabilir. Araya doğru bir pas. Özkan aldı topu. Döndü önünü vurdu. Defansın müdahalesi var. Kalecide kaldı sonrasında. Hemen başlattı eliyle Feyyaz. Riskli hareketler. Furkan'ın bir sakatlığı var. Oyun devam ediyor. Şimdi Recep. Furkan kalktı. Feyyaz aldı topu. Top hala Feyyaz'da, ilerliyor Feyyaz. Feyyaz kaleyle karşı karşıya vurdu. Dışarıda. Köşe vuruşu kullanılacak şimdi. Özkan var, bir tek kaldırdılar Özkan'a doğru. Vuramadı Özkan. Şimdi uzak mesafeden şut gelebilir. Recep almak istiyor topu. Mücadele devam ediyor orada. Recep geri döndü. Korhan uzaklaştırmak istedi. Pres yapıyor bu dakikalarda Başaran Juniors. Şut dışarıda. Serbest vuruş kullanacak. Direkt kaleye doğru bir şut. Dışarıda. Korhan uzun gönderdi Hamdi. Şimdi Furkan. Furkan geriye dönmek zorunda kaldı. Önde presi var Başaran Juniors'ın. Özkan önüne alırsa tehlikeli. Özkan vurdu gelişine. Dışarıda. Recep. Yasin'in müdahalesi var orada. Recep kaybetti topu. Orada şimdi ikili pres. Çok güzel çıkardı topu Yasin. Bıraktı Özkan'a. Özkan vurdu. Kaleci Muhammed'in müdahalesi var orada. Korner. Yasin kullanıyor korner vuruşunu. Kaldırdı uzak noktaya doğru. Orada kimse yok. Özkan'dan güzel bir pas düşüncesi. Recep girdi araya. Hamdi boş ileride. Şimdi Hamdi'ye doğru gönderdi Recep. Geriye döndü Feyyaz. Feyyaz'dan Hamdi'ye. Hamdi geçerse tehlikeli olabilir. Top hala Hamdi'de. Feyyaz'a doğru. Veremedi istediği gibi. Şimdi bir top. Hücum hazırlığında Başaran Juniors. Güzel ilerledi. Yasin koşuyor. Yasin. Top hala Yasin'de. Bıraktı. Uzaklardan bir şut. Az farklı dışarıda. Güzel bir vuruş izledik. Hamdi geriye döndü. Korhan. Korhan kaleye kadar döndü. Tehlikeli pozisyon. Muhammed güzel kurtardı. Tekrardan Korhan. Korhan kaybetmedi topu, uzak noktaya gönderdi Recep'e. Oyunu açtı Korhan. Şimdi Recep sürüyor topu. Feyyaz'a bir pas hatalı.
Recep'e geldi top. Şimdi tehlikeli olabilirler. Hamdi. Hamdi bıraktı Feyyaz'a. Feyyaz'dan tekrardan içeriye doğru. Recep koştu, aldı topu. Recep indi çizgiye kadar gönderdi içeriye. Defansın müdahalesi var, korner. Korner kullanılacak şimdi. Recep bıraktı. Korhan vurdu. Top farklı bir şekilde dışarıda. Başaran Juniors erken dakikalarda bir oyuncu değişikliği yaptı. Uzaklardan bir şut dışarıda. Özkan çaldı topu. Metin bıraktı Özkan'a. Korhan girdi araya. Şimdi Metin vurdu yerden. Kaleci Muhammed. Feyyaz. Muhammed bıraktı Recep'e. Önde presi sürüyor Başaran Juniors'ın Korhan. Hamdi. Hamdi vurdu uzaklardan dışarıda. Oyun kurma düşüncesinde Başaran Juniors. Yasin gönderdi içeriye doğru. Muharrem girdi araya. Verdi Furkan'a. Furkan'dan Feyyaz'a. Feyyaz bıraktı. Hamdi içeriği düşündü. Kaleci Cüneyt çıktı aldı orada. Başlattı topu. Şimdi Metin. Metin sakladı topu, döndü geriye. Topu hücuma kadar taşıdı, verdi şimdi sağ tarafa. Recep'in presi var. Uzak noktaya Metin'e doğru. Güzel paslaşmalar. Feyyaz girdi araya orada. Şimdi Muharrem. Olmadı. Hücum devam ediyor, uzaklardan bir şut dışarıda. Recep. Yalçın girdi oraya. Çaldı topu Yalçın. Cüneyt şimdi güzel bıraktı Özkan'a. Orada bir mücadele. Kaleci Muhammed çıktı. Müdahale etti topa. Şimdi Feyyaz. Feyyaz geçti. Hamdi. Güzel paslaşmalar. Feyyaz kaleyle karşı karşıya. Yalçın'dan çok net bir müdahale. Hücum devam ediyor. Hamdi. Tekrardan Feyyaz. Korhan boş. Şimdi Recep'e doğru. Özkan koştu orada. Defansa da yardım ediyor Özkan. Sonrasında kaptırdı topu. Korhan. Özkan'ın mücadelesi gerçekten takdire şayan. Feyyaz'da kaldı top.
Feyyaz bıraktı Korhan'a. Uzun bir süredir hücum yapıyor DOĞANLARCITY. Şimdi Furkan gönderdi uzun Hamdi'ye doğru. Yasin kafayla müdahale etti orada. Mücadele devam ediyor. Korner. Korner kullanılacak. Hamdi uzak noktaya gönderdi Korhan'a. Korhan çekti sol ayağına vurdu yerden. Yalçın müdahale etti. Top oyunda. Sonrasında Yalçın'ın müdahalesi korner. Korneri kullanıyor şimdi Korhan. Bir kafa Feyyaz'dan. Dışarıda net bir pozisyon kaçtı. Yasin döndü geriye. Yalçın önde pres yapmıyor DOĞANLARCITY. Yalçın şimdi uzun gönderdi. Furkan girdi araya. Feyyaz yine boş. Feyyaz araya gönderdi. Hamdi'den çok güzel bir pas Recep. Recep vurmadı. Güzel bir çalım. Recep vurdu ayağının dışıyla ve gol. Recep'in mükemmel golüyle 2-0 oldu durum. Recep'in ikinci, Doğanlar City'nin ikinci golü. Tebrik ediyoruz Recep'i. Yalçın. Yalçın geçti. Yalçın vurdu yerden. İstediği gibi vuramadı topa Furkan. Korhan verdi Feyyaz'a. Feyyaz. Şık bir çalım Feyyaz'dan. Hamdi'ye bıraktı. Hamdi yine tek pas düşündü. Olmadı bu sefer ama top hala Doğanlar City'de. Recep koşuyor. Metin'in baskısı var Recep'e. Recep geriye döndü Korhan. Orada pres sonuç verecek mi? Başaran Juniors kaptı topu Metin. Döndü Özkan'a. Özkan vurdu dışarıda. Feyyaz. Tekrardan Feyyaz. Feyyaz vurdu dışarıda. Korner kullanıldı dar açıdan. Furkan dokundu orada. Top neredeyse kaleye giriyordu. Muharrem'in presi sürüyor. Karambol devam ediyor orada. Başaran Juniors hala top. Yasin bıraktı Cüneyt'e. Cüneyt kaleye mi vuracak? Baktı şöyle bir kaleye. Vuracak gibi hala. Vurdu! Dışarıda. Güzel bir şut. Muharrem. Ercan girdi oyuna Doğanlar City'de. Furkan çıktı. Oyun devam ediyor. Özkan. Özkan vurdu. Defanstan döndü. Top hala Başaran Juniors'ta, uzaklardan bir şut daha dışarıda. Ercan ilk defa buluştu topla. Ercan şimdi ilerliyor. Araya güzel bir pas. Hamdi vurdu ve gol! Hamdi'nin golü, Ercan'ın asisti. Girer girmez yaptı asist Ercan. 3-0 oldu durum.
Evet, serbest vuruş kullanılacak. Tekli bir baraj oluşturdu DOĞANLARCITY. Topun başında birçok oyuncu var Başaran Juniors'ta ama Özkan vuracakmış gibi tehlikeli bir nokta. Özkan'a bıraktılar. Şimdi Özkan vurdu yerden. Dışarıda. Yasin topu çalmak istedi. Neredeyse çalıyordu. Şimdi Ercan'a doğru uzun bir top. Ercan vurdu kaleci. Cüneyt. Hemen başlattı. Eksik yakalayabilirler hızlı oynarlarsa. Şimdi uzaklardan bir şut Yalçın'dan. Kaleci Muhammed'de kaldı top. Hemen başlattı eliyle Ercan'a. Ercan bıraktı Feyyaz'a. Feyyaz'dan Korhan'a. Korhan geriye döndü. Muhammed uzaklaştırmak zorunda kaldı topu ama Ercan bomboş, yetişirse tehlikeli olabilir, yetişemedi. Özkan. Özkan verdi sağ tarafa. İçeriye doğru gol pozisyonu olabilir. Biraz yüksek kaldı top. Şimdi Muharrem. Hamdi. Hamdi bıraktı Ercan. Gol pozisyonu. Ercan geçti. Ercan vurdu. Mükemmel bir gol Ercan'dan. Tebrik ediyoruz Ercan'ı. Maça girdi. Bir golü bir asist. Tebrik ediyoruz. Ercan'ın güzel golüyle 4-0 oldu durum sayın seyirciler. Şimdi Ercan tekrardan Muharrem'e bıraktı. Muharrem içeriği düşündü. Hızlı bir top. Vuramadı istediği gibi topa. Yalçın. Yalçın uzaklardan gönderdi. Dışarıda. Feyyaz. Muharrem. Gerçekten rahat bir futbol sergiliyor DOĞANLARCITY bu dakikalara kadar. Bakalım Cüneyt oyuna girdi. Nasıl bir değişiklik olacak? Feyyaz'dan araya çok güzel bir pas. Hamdi geçti. Dar açı vurdu. Kaleci. Özkan. Özkan araya güzel bir pas. Cüneyt biraz daha önce hareketlenseydi net bir pozisyon olabilirdi. Anlaşmazlık oldu orada. Şimdi korner kullanıldı hemen Cüneyt. Cüneyt geçti. Dar açı geriye döndü. Özkan vurdu. Defanstan döndü. Korner vuruşu kullanılacak. Yine kaleci Muhammed hemen kontrol etti. Gönderdi Ercan'a. Ercan oyun devam ediyor. Bir şut uzaklardan. Cüneyt'in önünde kaldı. Gol pozisyonu, bir şut. Kaleci Muhammed. Çok net bir kurtarış yaptı kaleci Muhammed. Şimdi Korhan. Cüneyt vücut çalımı düşündü, olmadı.
Şimdi Hamdi. Muharrem geldi orada ceza sahasına kadar. Hamdi güzel sıyrıldı, indi çizgiye kadar içeride. Korhan boş. Biraz önünde kaldı top. Korhan topu kaybetmemek için uğraşıyor. Orada yüzüne yanlışlıkla bir müdahale var kornerin. Korhan vurdu kaleye. Direkten dışarıda. Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarı sonucu DOĞANLARCITY 4, Başaran Juniors 0. Ve ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. DOĞANLARCITY de centilmen bir şekilde topu verdi rakip takıma. Yasin geriye döndü kaleye. Biraz daha hareketlenmesi lazım Başaran Juniors'ın. 4-0 gerideler. Özkan geçti. Özkan ilerliyor. Vurdu dar açıdan. Kaleci Muhammed. Korner kullanıldı hemen. Yalçın, Cüneyt. Tekrardan Yalçın. Vurdu. Kaleci Muhammed'den güzel bir kurtarış daha. Hızlı başladı ikinci yarıya Başaran Juniors. Şimdi Özkan bıraktı Yalçın'a. Yalçın vurdu ve gol. Değil değil, özür diliyoruz sayın seyirciler. Muhammed kurtardı. Şimdi Ercan, Feyyaz. Feyyaz'a top hala. Feyyaz kaybetmedi, bıraktı Hamdi'ye. Hamdi tekrardan Ercan'a gönderdi. Ercan güzel sıyrıldı. Ercan ilerliyor. Araya gönderdi. Furkan alamadı önüne. Feyyaz. Feyyaz kaybetmedi topu. Bıraktı Hamdi'ye. Hamdi araya. Gelmedi Furkan'a. Defans kesti. Şimdi Özkan. Özkan vurdu yerden. Kaleci Muhammed. Hücum devam edecek. Yalçın. Feyyaz kapmak istiyor orada, topu kaptı. Top hala Feyyaz'da. Ercan. Ercan taşıyor topu. Hamdi. Hamdi bırakamadı. Net bir pozisyon kaçtı. Özkan'a doğru bir pas. Korhan orada koştu aldı. Mücadele devam ediyor. Korhan kaybetmedi topu. Korhan vurdu. Direkten döndü top. Hücum devam ediyor. Furkan vurdu. Kaleciden çok net bir kurtarış. Cüneyt vurdu yerden. Defanstan döndü. Şimdi içeriye doğru bir top. Korhan uzaklaştırdı. Yalçın koşuyor orada. Yalçın'ın mücadelesi devam ediyor. Kaybetmedi topu. Şimdi Özkan'a doğru uzun bir top. Özkan kaldırdı. Cüneyt'e doğru, Cüneyt vurdu. Net bir pozisyon kaçtı. Recep. Recep saklıyor topu. Furkan'a bıraktı. Net pozisyon. Recep vurdu. Defansın müdahalesi var orada.
Korner kullanılacak şimdi. Defans uzaklaştırdı. Yalçın. Özkan koşuyor. Cüneyt de bindirdi. Şimdi araya doğru bir pas. Hamdi çok güzel girdi orada kademeye ve uzaklaştırdı topu. Metin aldı orada topu. Verdi sağ tarafa Yalçın. Yalçın'dan Cüneyt'e. Cüneyt alamadı önüne. Ercan. Feyyaz. Hamdi vurdu kaleye. Mükemmel bir gol Hamdi'den. Hamdi'den mükemmel bir gol. Tebrik ediyoruz. 5-0 oldu durum. Hamdi'nin güzel golüyle 5-0 oldu durum. Şimdi Cüneyt vurdu santradan dışarıda. Serbest vuruş kullanılacak. Feyyaz'a doğru. Feyyaz kaybetmedi topu. Ercan. Ercan gönderdi Korhan'a. Korhan çok güzel geçti. Sonrasında ayağından kaçırdı topu. Güzel bir gol olabilirdi. Şimdi hızlı hücum şansı Başaran Juniors adına. Yalçın durdurdu topu. Uzun gönderdi. Kaleci Muhammed. Müdahale etti topa. Bıraktı Ercan'a.
Ercan abi birebir. Gel git.
Furkan. Hamdi. Hamdi.
Kankaları var Adem.
Kaybetti topu. Top hala Doğanlar City'de Furkan. Feyyaz. Ercan. Tekrardan Feyyaz. Güzel paslaşmalar. Şimdi Ercan geçti. Ercan'dan bir çalım da ayağından biraz açtı. Defans müdahale etti. Hızlı hücum şansı olabilir. Özkan'a doğru bir top. Özkan kaçırdı ayağından. Sonrasında kaldırdı topu. Orada Feyyaz'ın müdahalesi var. Faul. Evet, oyun devam ediyor. Özkan geldi. Vurdu yerden, barajdan döndü. Şimdi Korhan. Ercan. Feyyaz. Topu kaptı Başaran Juniors. Tehlikeli olabilir Özkan. Özkan vurdu. Yine defanstan döndü. Şimdi kaldırdı içeriye doğru. Yalçın. Yalçın bıraktı Metin. Vurdu dışarıda. Hamdi süratli bir şekilde ilerliyor. Hamdi güzel geçti. Hamdi vurdu ve gol. Hamdi'nin golü. Doğanlar çok rahat artık.
Yalçın vurdu sol ayak. Kaleci Muhammed kurtardı. Şimdi uzun gönderdi. Furkan koşuyor. Önde presi devam ediyor Furkan'ın. Hatalı pas yaptı Başaran Juniors. Şimdi Feyyaz. Feyyaz kaybetti topu. Hızlı hücum şansı olabilir. Sağ tarafa bir pas Özkan. Vurdu dar açıdan. Korhan'dan döndü. Şimdi uzaklardan bir şut kaleci Muhammed. Feyyaz'a doğru uzun bir top. Defans riske girmiyor, uzaklaştırıyor. Hücum devam edecek. Şimdi tekrardan Feyyaz vurmadı. Furkan. Furkan vurdu uzaklardan kaleci. Feyyaz. Metin'de kaldı top. Metin gönderdi Yalçın'a doğru. Korhan'ın presi var Yalçın'a. Orada Özkan'a bir müdahale var sayın seyirciler. Hakem faulü verdi. Penaltı kullanılıyor ve gol! Özkan'ın golü Başaran Juniors'ın da ilk golü oldu. Tebrik ediyoruz. Özkan'ın penaltı golüyle Başaran Juniors ilk golünü buldu maçta. Recep güzel geçti. Hamdi orada tek pas düşündü. Özür diliyorum, Furkan tek pas düşündü, olmadı. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Uzaklardan yerden bir şut. Muhammed ikinci pozisyon. Yine Muhammed. Gerçekten inanılmaz kurtarışlar yapıyor Muhammed. Tebrik ediyoruz. Serbest vuruş kullanacak DOĞANLARCITY. Şimdi hakem verdiği işareti geriye doğru kullanıldı Feyyaz. Feyyaz'dan Ercan'a. Ercan indi çizgiye kadar, çok güzel bir çalım. Yalçın uzaklaştırdı sonrasında. Hücum devam edecek. Korhan'a kadar döndü top. Şimdi Muhammed. Hamdi'den yine Korhan'a. Ortaya Ercan'a. Ercan bıraktı Hamdi'ye. Ercan. Ercan güzel bir çalım. Furkan vurdu. Direkten dışarıda.
Ercan. Feyyaz. Feyyaz araya gönderdi. Furkan dokunamadı orada. Şimdi Özkan. Özkan yine indi çizgiye kadar. İçeriye gönderdi Muhammed. Hemen başladı eliyle. Recep. Recep vurdu. Ve mükemmel bir gol Recep'ten. Tebrik ediyoruz Recep'i. Şimdi korner kullanılacak. Uzak direğe doğru Özkan'a. Özkan kontrol etti. Oradan da vurdu Özkan. Top hala oyunda. Ercan'da kaldı top. Ercan geçti. Ercan tek başına ilerliyor. Feyyaz'a gönderdi. Feyyaz vurmadı. Bekliyor Feyyaz hala. Vurması lazım Feyyaz'ın. Şimdi bıraktı Furkan. İçeriği düşündü. Yalçın kesti orada. Hamdi ile Yalçın'ın mücadelesi var. Yalçın aldı topu. Recep. Recep'ten Ercan'a. Ercan bıraktı Feyyaz'a. Feyyaz daha yine vurmadı. Bıraktı Ercan'a, gol pozisyonu. Feyyaz yine vurmadı. Neler oluyor? Şimdi bir şut. Kaleci. Hamdi araya doğru Furkan'a göndermek istedi. Defans kesti şimdi Recep. Recep uzaklardan vurdu dışarıda. Recep. Ercan. Furkan vurdu ve gol. Furkan'ın golü. Tebrik ediyoruz. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. DOĞANLARCITY farklı bir şekilde kazanıyor. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.